Kalbimdeki tatlı sızı Sensin bu gönlümün yazı Bakışların öyle güzel Öldürüyor beni nazı Karda çan çiçek gibi Çölde yağan yağmur gibi Sevincimsin mutluluksun sana öyle hasretim ki gülüm beni, gülüm benim derdim aşkı, canım beni ayırmasın Mevlam bizi, budur inan tek ay Gülüm benim gülüm benim derdim aşkı, canım beni ayırmasın Mevlam bizi bu durun al çektiğine Bir yürürse bahar yürür Çiçek yürür peşin sıra Gülüşlerin öyle güzel Can katıyor bu canıma Ufkumdaki güneş gibi İçimdeki nefes gibi Ne bir heves ne bir tutku Kara sevda benimkisi Gülüm beni, gülüm benim Derdim aşkı, canım beni Ayırmasın Mevlam bizi Budur inan çektiğine Gülüm beni Gülüm benim derdim aşkı canım beni ayırmasın mevlam bizi Budur inan tek dinay. Gülüm benim gülüm benim derdim aşkı canım beni ayırmasın mevlam bizi buldur inan tek dinay.